Maç kaçta maç?
Daha var.
Rakam vererek konuşmuyor musun kızım?
19.30.
Daha varmış hakikaten.
Biz ne dedik?
E tamam biz de aynısını söyledik. Hadi bitir şunu da ver.
Okudun mu onları?
Yok be yavrum, ben gazete okumuyorum. Bilmiyorsun galiba. Tutuyor beni, midem bulanıyor, başım dönüyor.
Bunu nasıl okuyacaksın o zaman?
Resimlerine bakıyorum hayatım. Bakamaz mıyım yani? Hadi.
Sen okulda filan ne yapıyordun acaba? Çok merak ediyorum. Lise, ortaokul filan.
Sana ne? Ben sana soruyor muyum lisede ne yapacağım diye?
Birazdan çıkarız değil mi hayatım? Bak geç kalınca hiçbir şey kalmıyor.
Bana mı dedi?
Yok, bana dedi. Çıkarız hayatım.
Sana dedim aslancığım, sana. Söz vermiştin, unuttun mu?
Ben söz verdim. Ne zaman?
Aslancığım lütfen çamura yatma şimdi. Pazara yalnız gitmekten nefret ediyorum biliyorsun.
Ben de nefret ediyorum. Gerçekten nefret ediyorum yani. Hem pazara gitmek ne demekmiş ya? Pazar günü pazara gidilir mi Allah'ını seversen? Böyle bir saçma bir şey olur mu ya?
Lafa bak. Hangi gün gidilir?
Çarşamba pazarı diye bir şey var kızım. Duymadın mı sen? Angut çarşamba günü gidilir. En güzel gündür pazar için.
Tamam aslancığım, anladım. Pazara ben yalnız giderim.
Yani yalnız gitmekten nefret ediyordun?
Evet ama sana yalvarmaktan daha çok nefret ediyorum.
Bak gördün mü? Gururlu kadın. Seviyorum annenin bu huyunu. Git git.